Rafet Bey hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk ablacığım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah aşkına şimdi.
İyi ol, iyi ol. Şimdi sen karının çalışmasını istemiyordun, karın çalışıyordu.
Evet.
Efendim o yüzden problem yaşıyordunuz. Kayınpederinle aran kötü. Karın gideli bugün kaçıncı gün sen saymışsındır.
Ya şimdi 12 yani 15'ine beri yani bugün ayın kaçı 17 yani 6 ay geçti yani bir ya 2'ye geçti yani.
Neredeyse 7 ay olacak.
Yani 7 ay oldu evet.
7 aydır çocukları görmüyorsun.
Ya görüyorum şöyle bir şey nasıl gördüm sana ben bir sefer gördüm onda yani gittim Çayırova araçla polise baskı yaparak aldım. Onda yani yalan konuşmuyorum onda şimdi yalan konuşmuyorum.
Kayınpederin falan kapıdan kovuyor mu seni?
Ben kayınpederim öyle tehditler yapıyor ki ya akıl alınmayacak tehdit.
Tehditler yapıyor sana.
Evet eşim yapıyor şimdi tamam da ben
Bir de giderken bir aylık hamileydi dedin.
evet.
Senin hesabına göre eğer bir aylık hamile ise şu anda 7 aylık hamile olması lazım. Ama sen diyorsun ki ben o bir adama gittiyse eğer ben çocuktan da şüphe duyuyorum diyorsun.
Ya sen niye gitti ama nerede olduğumu bilmiyorum.
Yani nerede olduğunu bilmiyorsun.
Bir Çayırova'ya gidiyorum, bir başka yere gidiyorum. Her gün bir adres çıkıyor. Bir gün bakıyorum Darıca Kazım Karabekir'de adres. Bir gün bakıyorum orada bir adres. Yani hiçbir yer yok.
Ama hiçbir yerde yok.
Bir yere polise gidiyorum. Polis diyor ki ya, resmi işlem yapmak istiyorum değil mi? Bak memur bey bu kadının adresi burada. Ben seni götüremem diyor. Kapıyı açmaz. Ya diyorum ben çocuklarımı görmek istiyorum. Kadın demiyorum. Çocuğum var. iki çocuğum. Yani
Elinde görebileceğine dair karar var mı? Yok ama, değil mi?
yok ki senin elinde bir karar yok.
E tabii o zaman polis götüremez ki.
Tamam da bana boşanma açtı. Boşanma açtığın zaman diyor ki bak.
Mahkeme kararı olsa evet, tabii ki yardımcı olurlar.
Tamam diyor ki ben biz diyor boşandık. Tamam
Rafet Bey sen boşanmak mı istiyorsun?
ya boşanmak şey değil. Ben çocuklarımı görmek istiyorum.
Sen boşanmak da istiyor musun?
İstiyorum çünkü yani nerede olduğunu bilmiyorum ki ben o kadının. Ne, ne diye.
Rafet Bey sen boşanmışsın zaten.
Yani bu boşanmış mı? Aa, geçmiş olsun bana.
Niye biz?
Nasıl ya?
Ya bize niye söylemiyorsunuz bunları?
<laughs> Bir dakika, nasıl yani?
Ben inanamıyorum ya.
Boşanmış mıyım diyor, şöyle yapıyor.
Boşanmış mıyım diye bana mı soruyorsun Rafet Bey? Sen karından boşanmışsın.
Ya bana o kadar tehdit yapıldı, o kadar şey yapıldı ki ben yani anlayamadım, çözemedim yani.
Neyi anlayamadın Rafet Bey? Sokakta boşanılmıyor. Mahkemeye gidiyorsun, hakimin huzuruna çıkıyorsun.
Evet.
Boşanmak istiyor musun diye soruyor. İki tarafta evet derse anlaşmalı boşanıyorsun. Boşanıyorsun yani. Sen boşanmışsın ve ben sana diyorum ki boşanmak mı istiyorsun? Boşanmak da istiyorum. Boşanmışsın diyorum. Boşanmış mıyım?
Ya
Hiç
Ya niye
ablacığım,
böylesini duymamıştım.
bize doğruları söylemiyorsunuz?
ya ben o kadar tehdit almışım ki ya alıyorum her
Deli olacağım ya.
Ya ne
zaman.
Tehditle ne alakası var?
alakası var?
Ya bana boşanacaksın o kadar tehdit yapılıyor. O kaç kişi?
Sen boşandın mı?
Evet ben bir avukat mı ne ne belli olmayan bir yere gittik. Beni çağırdılar.
Senin bu, bak sana söylüyorum. Sen dedin ya sahte bir avukat getirdi diye.
Evet.
Biz araştırdık. Soyadını söyleme.
Evet.
Tuğçe mi dedin?
Evet Tuğçe.
Kadın avukat, evet var. Böyle bir avukat var. Diyorsun ki polis sahte polis getirdi. Polisler sahte değil. Polisleri de araştırdık.
Tamam da bana niye ne yapılıyor bu kadar işkence? Tamam her bazı zulüm yapılıyor.
Ne işkencesi? Sen boşanmaya da karar vermişsiniz ve boşanmışsın. Burada geliyorsun, ben boşanmadım, karımdan boşanmak istiyorum diyorsun. Bir kere boşanılıyor ya.
Karın Hanife telefonda, eski karın, eski. Onu da söyleyeyim.
Ya eski karım ablacığım ben de mahkeme şimdi. İlk eşimle karşılaştık, oturduk konuşup boşandık. Ben ona bir itiraz etmedim.
Niye boşandığını söyle.
Ama ben burada tehdit alıyorum, hakaret alıyorum, her şeyi alıyorum.
Sen tehditler için buraya gelemezsin.
Alakası yok abi, ne alakası var?
Tehditler için gidersin, savcılığa suç duyurusunda bulunursun. Ben tehdit alıyorum dersin. Sen buraya şöyle geldin. Benim nikahlı karım çocuklarımı da aldı. Karnında da benim çocuğumla gitti, kayboldu. Herhalde başka adama gitti. O çocuk da benden olmayabilir.
Evet.
Yazıyorsun kafanda. Boşanmışsın zaten. Hanife telefonda. Hanife merhaba. Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Bir de kadın 3 aylık hamileymiş giderken, 1 aylık da değil. Hanife merhaba.
Merhaba ablam, nasılsın, iyisin ablam?
Çok şükür iyi olacağım vallahi doğruları söylerlerse. Senden boşanmaya geldi kocan.
Bu iş? <laughs> Bilsinler.
Vış.
Bu iş.
Vış hakikaten vış yani. Kızım siz boşandınız mı?
Ablam ben sana doğruları söyleyeyim mi? Allah'ımın huzurunda.
Söyle. Allah aşkına söyle.
Bak ben sana söyleyeyim.
Allah aşkına doğruları hasret.
Vallahi ben de kafayı yiyeceğim ya.
Eğer bak şu anki kelimemde, bak konuşacağım kelimemde yalanım varsa kurban oldum Rabbim
Rafet ya.
Ya tamam yalan konuşma.
cenazemi çıkar.
Ama ya.
Ben sana söyleyeyim bak.
Allah korusun. Anlat bakayım.
Ablacığım ben 3 aylıkken hamileydim. 3 aylıkken çıktım geldim. Bana dedi ki sen bu evde yılan görüyorum. Gelme, istemiyorum seni dedi. Sen niye buraya geliyorsun dedi bana. Gelme, al evlatları geç git. Normalde küfür etti demiyorum. Geç git dedi, istemiyorum dedi. Ben sana ne yaptım dedim. Bak senden dedim. Temizliklere gittim, ev temizliğine gittim.
Sen konuş.
Hepsinden haberi var, yalan.
Ama hiçbirini istememiş gitmeni, çalışmanı istememiş.
O bak ben ya işin doğrusunu söyleyeyim.
Tamam konuş konuş ben de konuşacağım.
Bana dedi ki beni ilgilendirmez dedi. Gideceksin, çalışacaksın, kendi paranı kendin kazanacaksın dedi. Tamam öyle mi öyle. 5 kuruş bileni almadan gittim yaptım. Benden boşanacaksın dedi bana abla. Boşanacaksın. Ben sana ne yapayım dedim, boşanacağım dedim.
Ulan insan bir vicdan olur, bir şeref olur be.
İstemiyorum seni dedi.
Allah'ını severseniz ya.
Vallahi billahi böyle dedi. İstemiyorum ben seni dedi.
Ya isteme ya çocuklar.
Babanın evine git dedi bana.
Hanife, sizin bir de şeyden başlayalım mı?
Efendim abla.
İlginç bir tanışma hikayeniz var sizin.
Evet.
Bir anlatsana bir.
Ha onu da söyleyeyim abla.
Evet televizyon tanıştık.
Tamam onu da söyleyeyim.
Ha, önce onu anlat hadi.
Ben önce şöyle söyleyeyim abla. Televizyonda ekranda küçük bir ekranda bir yazı numara geçiyordu.
Evet doğrudu.
Ha, biliyorum, evet.
Heh, öyle bir ekran geçti. Ben de öyle ekran nasip mi bilmiyorum. Allah nasip mi etti? Böyle şeyleri mi göreceğim? Geçti, ben de aldım numara. Babamın telefonuyla aradım.
Hı.
Aradım bu çıktı.
Babanın değil yalan söyleme.
Ne yazıyordu o yazıda, ne yazıyordu?
Böyle böyle konuş.
Beni ara falan mı yazıyordu?
Gürkan.
Vallahi bir numara böyle yazıyordu. Başka şeyini şimdi hatırlamıyorum. Ben şimdi yalan konuşursam yalan konuşursam Allah benim
Ne
Sen
dilimi olsun inşallah.
yazmıştın Rafet Bey?
yalan konuş. Ablacığım benim adım Gürkan. Ben boşanmışım. Evlilik için şey yapıyorum, yazıyorum. Tamam mesela evlenmek düşünüyorum diye.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, biliyorsun.
İsmini de vermemişti.
Niye adını farklı
Gürkan diye vermişti.
Evet.
vermiştin? Sonra sen aradın, evet.
O da Hatice beni aradı.
Ara.
Hatice diye.
Sen de Hatice dedin kendine, Hanife demedin, evet.
Evet. Şimdi çok yalan konuşuyor, söyleyeceğim hepsini.
Heh. Ondan sonra aradım işte böyle böyle konuştu söyledi. Ben dedi aile işte boşanmaz daha sallantıdayım işte eşine diyor.
Benim çocuğum var. Ben boşandım. Ben bir ayrı kalıyorum dedim.
Dedim olabilir dedim. İnsanlık hali. Borcum var şuyum buyum diye anlatınca söyledi. E dedim ben ne diyeyim? Buradan da ilerledi oradan sonra da abla.
Sen daha önce evlenmiş miydin Hanife?
Yok ben 21 yaşındaydım buna evlendim.
Ha, küçüktün ve...
Ha?
Ne oluyor Rafet Bey, bunları ilk defa duyuyormuş gibi kadın
Ben babamın evindeyim.
İlk defa diyorum. Niye 21 yaşında ya? Vallahi.
Yo ben 21 yaşındaydım abla.
21 değil miydi? Şimdi kaç yaşındasın?
Vallahi 85 doğumluyum. Benim matematiğim yok.
Kaç sene oldu siz evleneli?
9 ya 2010 şimdi 10 sene.
10 sene abla. Benim büyük oğlum 9 yaşında.
Yani kaç yaşında oluyor? 20'sinde evlendiyse 30 yaşında mı şu anda?
30 yaşında tabii. 32 mi?
Ben bak 85 doğumluyum abla. Benim matematiğim yok.
85, 36.
He.
Rafet Bey, sen 47 yaşındasın.
Evet, ben 47 yaşındayım.
Tamam, 11 yaş küçük senden. Evet.
Ben her şeyi cevaplayacağım.
He. Benim küçük oğlum biri 7 yaşında, biri 9 yaşında.
Sana bir çocuğunla alakalı bu çocuğu zehirle, biz bu çocuğa bakamayız diye bir cümle kurdu mu?
Efendim. Dedi.
Bir dakika.
Ne zaman?
Dedi. Kur'an çarpsın dedi. Diğer düşük olan kürtaj oldum, parçam kalmış gittim. Yürü yürü Farabi gittim. Parçamı aldırdım, ölüm riskim vardı. 10 dakika daha gelmese ölür dediler. Şu anki 7 yaşındacaksın dedi bana. Ben dedi çocuk şeyi çekemem dedi. Benim borçlarım var dedi. Niye dedim her çocuk dedim nasipli gelir dedim. Deme öyle dedim. Günahtır dedim.
Ne kadar Müslümansın var ya.
Boşandınız mı Hanife?
Evet abla boşandı. Kendi istedi. Ben istemiyorum dedi.
O senden boşanmak istiyor.
Ah.
Senden boşanmak istiyor.
Ya sahte evlatlarım burada. Sahte,
Yok valla ben babamın
Hanife Hanım,
sahte evlatlarım burada. Sahte evlatlarım burada.
soyadını almışım. Aha 5 ay mı oldu?
ekrandaki resminizi açabilirler mi? Açık olarak verebilirler mi?
Sahte evlatlarından ya. Bırakın Allah'ı
Yok.
Seyirciler çünkü çok net
severseniz ya.
Yok abla.
inanacak size resmi görünce.
Yok abla.
İnanma, görmek istemiyorum ben onu ya.
Zaten
Ben
Ben görmek istemiyorum.
bana dedi ki abla bana dedi ki ben dedi oraya
gördüm çünkü de.
Yalan konuşan insan ben sevmem.
çıkacağım dedi. Onu bununla hep bütün şeyleri katacağım dedi. Bütün aileni de dedi herkesi rezil edeceğim dedi. Ben kendimi suçsuz olarak göstereceğim. E ben sizin ailem ne yaptı sana dedim.
Allah. Tamam tamam doğru. Siz haklısınız.
Zaten boşandığın bir kadınla ilgili
Boşandı abla istemeyeni beni eve koymayanı dış.
istiyor muydun, seviyor muydun kocanı? Yani boşanırken çok...
Abla abla bir aile yuvasını bozar.
Belamı versin bak. Bak bir aile yuvasını bozar mı?
Ya yalan konuşma, Müslümanız ya. Elhamdülillah ya. Benim en sevmediğim yalan konuşmak bir de insan şeydir ya.
Bozmak ister mi?
Rafet Bey neyi yalan söylüyor şu?
Bak ablacığım ben yalan konuşmayı sevmiyorum. Benim neyim varsa benim öldür ama
Söyledin, boşanmadık dedin, hala
ya
Vallahi boşandılar.
boşanmışsın.
tamam niye beni takip ediyor?
Kendi
Babası niye beni o kadar...
Senin baban takip mi ettiriyor
ayaklarına geldi. Heh babam.
Evet.
Rafet'i?
Niye beni iş yerine sıkıştırıyor?
Vallahi yok.
Ondan buna şey yapıyor. Ya ben artık psikolojimden bıktım ya. Beni kendi o kadar telefon kayıtları var ki tehdit, tehdit. Beni arıyor, mesaj atıyor, şey yapıyor, tehditler.
Sen nafaka ödüyor musun nafaka?
Ben de bak ödemedim. Ben ona
Hayır.
Niye ödemiyorsun?
bak. Bir dakika niye ödemiyorum?
Niye ödemiyorsun? Boşanmışsın. Çocuklarına nafaka ödüyor musun?
Bir dakika. Avukat bey bir dakika dinler misiniz?
Hayır.
Bir dakika ben konuşayım. Ben ona dedim ki bak evini ben tutayım. Çocuklar gözümün önünde olsun. Beni istemiyorsan dahi görmediğim çocuklar benden nafaka ödemek. Kim yiyor, kime gidiyor? Ben ama benim gözümün önünde olsun. Ben çocuklarımı hafta sonu göreyim dedim.
Abla.
Ama buraya gelince bize yalan söylemişsin. Evet. Boşanmadık, nerede olduğunu bilmiyorum.
Abla.
Şimdi diyorsun ki boşandık, çocuklar nerede olduğunu görmem için ben evinizi tutayım diyorsun.
Bilmiyorum ki ben nereye...
Abla yalan.
Ya o başta öyle
Ondan
Biliyor,
konuş.
sonra da diyorsun ki yalan söylüyor.
yemin ediyorum evime geldi. Yalan. Evimin kapısından geçti.
Ben namus dürüst bir insan, tamam mı? Neyim var? Bak evlendim, boşandım.
Evet doğruları söyle. Bak oraya sen oraya niye çıktın ki?
Ben bununla evlendim ama iki tane çocuk var. Ben çocuklarım şey ya bu ne biçim insan ya? Ailesi farklı bir... Ya namusu dürüst olun ya.
Ne istiyorsun Rafet ya? Ben anlamadım.
Ben bir şey istemiyorum. Ben çocuklarımı istiyorum ya.
Kurban olayım Allah aşkına, sen oraya niye
Görmek. Ya görmek istiyorum, görmek.
Tamam bir...
çıktın? Kendin niye rezil? Çocukları görmek istiyorsan ben seni çocukların niye göstermiyorum?
Ya ben nereye olacağım ya? Benim namusum, gururum belli. Ben kim olduğum belli ya. Herkes tanır.
Çocukları üzerine al.
Mahallesi tanır, Türkiye'si tanır.
Ben bir şey demiyorum.
Ben...
Sen yeni kadın bulmaya mı çıktın buraya?
Hayır.
Hani sen alışıksın ya, öyle yazıyorsun, çiziyorsun. Şimdi de boşanmışsın. Acaba buradan da bir talibim çıkar mı diye. Bu program o program değil.
Kim? Bir dakika, bir dakika.
Ablam evlendim diye bir şeyler yazmış.
Çünkü anlayamadı, kadın bile anlayamadı niye çıktığını.
Niye çıktı? Evet.
Hanife bir şey diyeceğim.
Efendim abla.
Diğer bebeğin dünyaya gelmesine ne kadar var?
Vallahi Haziran'ın sonuna dediler abla. Haziran'ın sonundan efendim abla.
Hayırlısıyla. Hayırlısıyla inşallah.
Amin inşallah. Şimdi de Haziran'ın 15'ini attılar abla. Gel çocuğu alacağız dedi.
Tamam.
Diyor ki başka bir adama gittiyse ve öncesinde de belki o adamla görüşüyorsa bu bebek bekliyorsun ya, o bebek benim olmayabilir diye bir şeyler söylüyor.
Efendim. Abla ben onu da söyleyeyim. Bak akşam bir abla ben onu da söyleyeyim. Benim normalde <clears throat> Rahim abla bir şey söyleyebilir miyim?
Nuray'dan gel, babandan gel.
Açığını söylüyorum, kurban olayım.
Söyle Hanife.
Kaç kuruş verdin çalışında?
Vallahi bak benim ev sahiplerim de biliyor beni. Ben rahim kanserliği tedavisi gördüm abla.
Mehmet amca bağlansın.
Dur dur Rafet.
Ketene gittim, keten beni ayda, senede bir kere geleceğim dedi. Sonra bu sefer aya düşürdü. Ayda gittim bu sefer.
Ayhan
Bu sefer ilaç kullanıyordum abla. İlaçları doktor bıraktırdı bana.
Tabii canım.
Kur'an çarpsın bak. Bana ilaç
Allah çarptı seni.
hamile kalacaksın dedi. Yoksa dedi ölüm riskim var dedi.
Tabii.
Tamam öyle bıraktırdım. Mecbur ben çünkü razı, benim ölüm riskim çoktu.
Gezerken yok. Orada burada şabakı yok.
Benim 2 tane evladım var.
Bazen hocam tabii sizin alanınız ama böyle birkaç kişiyi bildiğim için ters dönüyormuş rahim ama doğum yapılırsa düzelirmiş gibi bir takım tavsiyeleri oldu jinekologların.
Hayır, şimdi zaten çocuğu olan bir hanımefendinin yani o ters dönüp yani onun rahimi almaktır çaresi. Hani düzelmek değildir.
Evet alacağız dediler, eşim istemedi.
Yani sizin de çocuğunuz olduğuna göre rahimi alınsaydı hani kurtulmuş olurdunuz.
Ama bu çocukla ilgili herhangi bir şüphe duymasına benim dinlediğim Hanife'de böyle bir gerek yok yani.
Eğer benim yalanım varsa
Nerede çalışıyormuş abi? Çalışıyormuş, nerede çalışıyormuş?
etsin. Yemin ediyorum.
Hep ben yalan çıkıyorum ya.
Kim o yaş?
Hacı karıyı da söyleyeyim bak.
Ha, diyor ki bana hiçbir zaman adresi söylemedi, hiçbir zaman nerede çalıştığını bilmedim.
Yaşlı kadın kim ya?
O yüzden şüphelenmiş
Abla.
Tamam bağlansınlar ya.
senden.
Mahmut Sürmeni var, Mehmet Sürmeni var, Ayhan Çakır var.
Abla yemin ediyorum bak.
Benim şeyim evde bırakın, evde çocuk.
Abla.
Bir anlayayım, bir dinleyeyim, bir dakika Rafet, dur dur. Öyle bir kadın var mıydı baktığın bir kadın
Yok.
Evet vardı Esma abla.
gerçekten?
15 günde bir haftada bir camını mamını siliyordum. Çocuklarımı da alıp gidiyordum.
Peki acaba yerini söylememe sebebin Rafet oraya gelir bir tatsızlık...
Oğlum gelsin abla, zaten biliyor.
Hayır hayır, bir tatsızlık çıkar diye mi söylemiyordun?
Abla yerini kurban olayım ben kaşına gözüne. Zaten biliyor yerini. Bizim darı
Allah Allah.
Olsun ya.
Rafet Bey, ben nedense size hiç inandırıcı bulmuyorum.
Şoktayım ya.
Neyim inancı burası?
Şoktayım.
vallahi
Ben
Yani ya söylediniz yok kayınpederim <laughs> beni kamerayla takip
billahi kendi biliyor.
ya telefon şey beyefendi
ediyor, yok şöyle yaptı, yok böyle yaptı ama
Tövbe.
telefon, cep telefonu var, kayıtları var.
Bir şeyleri abartıyorsun Rafet.
yani bir şeyleri...
Kayıtları var, bak o zaman.
Hayır şimdi eğer yalan söylemediğinizi düşünsem size bir teşhis koyacağım da onu koymayayım yani.
Ne koyacağım ben?
Ama bence doğruyu söylemiyorsunuz.
Ne yapmışım ben?
Yok yok, abartıyor.
Ya abartayım ya. Davalar var hep sahte. Adam ben şey veriyor, uzaklaşma veriyor ya. Ben karıyı görmek karıyı uzaklaşma,
Ha,
Sahte
uzaklaşma.
şimdi bir virgül koyacağım ama bu virgülden önce söyleyeceğim şeyi sen söyledin.
uzaklaştırma mı?
Devam edeceğiz tabii bu konuya daha çünkü tam olarak anlayamadım.
Kadın beni tehdit ediyor, başkaları tehdit ediyor.
Kayınpederle de bir konuşacağım. Niye takip ettiriyormuş diye.
<laughs> Kamerayla bir de Serap Hanım.
Evet, kamerayla yaptırıyor.
Resmiyette boşanmışlar ve
Hastaneye doktorların raporu var ya. Ben hastaneye gidiyorum, doktorun raporu var. Doktor görüyor ya.
Rafet,
Efendim abla.
uzaklaştırma ve tedbir konmuş seninle alakalı karına şiddetten sebep.
Evet, polis olmuyor.
Virgül koyuyorum.
Kadını görmüşüm ya, dövmüşüm ya.
Dövmüşsün, dövmüşsün, dur. Geleceğim bak yarın. Yarın devam edeceğim.
Abla ben gelmiyorum. Ben burada sahtekar oldum, yalancı oldum ya. Ben
Yalan söylemedin mi?
Mı görmek istiyorsun?
neyi yalan söyleyeyim abla?
Boşanmadık, boşanmaya geldim dedin.
Ya hepsi sahte avukatlarını getiriyor. Hepsi sahte ya.
Ne sahte avukatı yahu? Aa.
Adliye de mi sahte? Hakim de mi sahte?
Evet. Filmi beraber
Gerçeği sana.
Evet.
Öyle otur anlatma. Ben gerçekten merak ettim.
Film çektik ya.
Sahte adliyeyi nasıl kurmuşlar? Sahte hakim avukat nasıl geldi?
Kameramanla beraber gittik, beraber konuştuk, beraber şey yaptık. Sahte avukat, sahte.
Kameralar da açıktı.
Evet.
Mahkemede.
Ya abi bir şey yok abi.
Anlatsana nasıl oldu?
Siz bizi burada kendi bir...
Ya sen söylüyorsun sen.
Abi karakolda kayıtlar var, kayıtları.
Karakolda değil, boşanma mahkemede olur.
Evet.
Karakolda olmaz.
Karakolda da kayıtlar var. Geliyor.
Kardeşim şu boşanma sürecini bir anlat bakalım.
Boşanma süreci. Beni duruşmayı anlatayım.
Duruşmayı bir anlat. Duruşmayı.
Hiçbir şey yok.
Duruşma.
Avukat geliyor. Sen orada sahte hakimle beraber duruşmayı ayarlıyor.
Sahte hakim diyor ya.
Sahte hakim mi?
Hakim de sahte
Evet.
Peki virgül
oldu.
Adliyeye gitmediniz mi?
koyuyorum. Halil Tunç'a geçeceğim.
Kim? Tamam neyse.
Halil Tunç'a geçeceğim.
Her şey.
Halil Bey'in bir sokağa dönüp kaybolduğu bir nokta var. O sokağa giriyor ve orada kayboluyor adam.
Bir de şöyle söylüyorum, şöyle söyleyebilirim.
Kazayla da gelmiş olabilir muhtar bey. Birisi kazayla bir şey yapar, sonra yaptığını temizlemek için bir yere saklar.
Bizler
Gizemli sokakta planlı bir cinayet mi işlendi? O anları görüntüleyen güvenlik kamerası var mı?
Orada eli baltalı katiller bekliyor demiyorum.
Bu bölge göç alan bölge. Tüm kameralar tekrar inceleniyor.
Evine doğru yürüyen Halil Tunç nasıl yok oldu?
Dişleri önemli çünkü evde bırakmış, gelip kahvaltı yapacak. Elindeki poşetler malum. Artık evine doğru yönelmiş.
Gittiği yön belli, yöneldiği ev belli. Ne olduysa o sokakta oldu.
Açık arazi olduğu için herhalde fark edilirdi. Ancak gömmesi lazım.
Allah korusun. Orada birisi bir şeye kızdı, bir şey oldu, başına bir şey getirdi.
Halil Tunç kaybında sır perdesi aralanıyor. Şimdi.
Tam 100 gün oldu bugün. 3 ay 10 gün efendim. 100. gündür Halil Tunç kendi halinde sakin, sevilen, melek gibi, konuşma güçlüğü çektiği için kimseyle de kavga edemeyecek. Ama bu konuşma güçlüğü şöyle bir dezavantajı beraberinde getirebilir. Kaybolduğu nokta var ya, o girdiği sokak. Başına bir şey geldiyse bağırabilir mi? Sesi çıkar mı?
Çıkar.
Sesi çıkar.
Çıkar çıkar.
İnsanların duyacağı kadar çıkar mı ses?
Çıkar, evet.
Ha, o önemli.
Tabii.
Çünkü eğer o ses de çıkaramıyorsa ve bu sokakta gerçekten biz onun bir dükkana, bir efendim daireye, bir yere, metruk bir yere çekildiği ve sesini çıkaramadığını düşünürsek eyvah diyecektim yani.
Tabii.
Eyvah. Şimdi canlı yayında efendim Mersin'de Ayhan Hanım var. Halil Bey'in eşi. Faysal da oğlu da yanında. Ayhan Hanım'ın konuşmalarını, anlayamadığımız kısımlarını da Faysal bize aktaracak. Bu arada da Kameraların olduğu konumlar da geldi. Yani Halil Bey'in girdiği ve kaybolduğu sokaktan. Muratçım merhaba, Ayhan Hanım, Faysal
İyi yayınlar Serap Hanım.
İyi yayınlar Serap Hanım.
merhabalar.
Merhaba.
Muratçım istersen sen Ayhan Hanım'la bir konuş. Duygularını öğren. Kocasıyla ilgili anlatmak istediği, ne bileyim çocukları bilmiyordur da son zamanlarda bir sıkıntısı bir şeyi vardır. Bize biraz anlatsın eşini.
Ayhan Hanım, Halil Bey en son kaybolduğu dönem içerisinde bir sıkıntısı var mıydı? Bir sorunu var mıydı? O en son gün neler yaşandı? Faysal bu arada bize tercüme edecek. Çok fazla Türkçesi olmadığı için Faysal tercüme edecek.
Ben bilmiyorum oğlum vallahi.
Evet.
Yani bu durum
Ha. لا لا hiç yok. لا hiç sıkıntı ما له.
Yok, hiç yok diyor.
Sıkıntısı yoktu.
Hiç yoktu.
yoktu diyor.
Ha, yok oğlum vallahi.
O gün kahvaltıya, ilk defa mı kahvaltıya gelmedi? Böyle bir olay yaşandı yani.
Evet gelmeden kahvaltı.
İlk kez o gün mü gelmedi? Ondan önce sürekli her gün kahvaltıya gelirdi değil mi?
Her gün كيتش ياكل. ايه يقول كل يوم كيتش.
Evet, her gün geliyordu diyor.
Her gün geliyordu ama
Evet.
Her gün
o gün gelmedi.
Bir kez oldu bu, bir kez.
كيتش.
Daha önce böyle alışkanlıkları olsaydı zaten şüphelenmezdiniz.
Ha.
Ama ilk kez bu sabah namazı, ekmek getirme ritüeli, arkasından ev halkı uyurken dışarı çık, işte kahvede ya da bir iki arkadaşınla laf et, sonra kahvaltıya gel. Bunu ilk kez o gün bozdu. O gün gelmedi, zaten bir daha da gelmedi. Doğru mu Muratçım?
Evet.
Doğru.
Peki
كل هاك اليوم ما جاب خبيز حطها على الطاولة وراح وكرت الخماجة.
Ekmeği getirdi, masanın üzerine bıraktı, çıktı, bir daha gelmedi diyor anne.
O anı görmüş değil mi?
peki
Yok, ekmeği bıraktığı için biliyorum. Ama ben sabah babamın çıktığını gördüm.
ما رأينا شو جاب لخيكة راح ما رأينا هو.
Annem görmedi. Annem o sırada yatıyordu. Ben işe gittiğim için gördüm.
Peki ilk defa kahvaltı yapmadıysa o gün ne zaman merak ettiniz ve kime ilk haber verdiniz? İşte babanız yok veya işte bizim eşim yok, Halil Bey yok diye.
Şimdi bazı pazartesi günleri arkadaşlarına takılırdı. Bazen, her zaman değil.
Ama her gün gelirdi kahvaltıya dediniz, ilk defa gün
Bana söyledi.
Tamam, her gün geliyor.
gelmemiş.
Sadece bazen pazartesi günleri pazartesi pazarı var, semt
Kurulduğu için.
Evet.
pazarı. Bazen orada arkadaşların yanında takılıyordu. Annem dedi herhalde orada takıldı.
O gün pazartesiydi.
Öğlen oldu, gelmeyince annem herhalde abime söylemiş.
Evet. O aşağıda göstermiştim yani.
Abim dedi herhalde oralarda görünmüş, İzzet görmüş, gelir demiş. İkindileyin de gelmeyince annem abimi aramış. Ben işten geldiğim zaman haberim oldu.
Yani ilk defa o gün saat 11 civarında yine babasının evinin karşısında olan arkadaşı İzzettin'in dükkanına uğradı Reşit. Orada mı annen mi aradı seni Reşit?
Yok, ben annemgile çıkmıştım, uğradım onlara.
Ha, bu arada İzzettin de o çektiği fotoğraftan bahsetmişti sana. O gösterdiğini söylüyor.
Evet.
Sen hayır orada göstermedi diyorsun. Orada hala bir ikilem var bana göre.
Yani hatırlamıyorum. Yani ben bakmadım diye hatırlıyorum. Çünkü göreceğim manzarayı bildiğim için.
Önemsemedin.
Evet.
Ve saat 12, hadi bir saat kalmış ol İzzettin'in yanında. 12 gibi eve gittin. Annen dedi ki kahvaltıya gelmedi baban dedi.
Evet.
Belki pazara takılmıştır dendi. Bu konuşma geçti. Fakat ikindi olup da sen ikindiye kadar orada evde devam mı ettin? Oturdun mu orada? Ne yaptın? Çıktın mı yani sonra?
Yani hatırlamıyorum ama ne kadar kaldığımı hatırlamıyorum orada.
Senin işin var mı? Senin bir işin var mı?
Yok, şu an boştayım.
Ha, yani evden çıktın, evlisin zaten, başka bir evde yaşıyorsun.
Evet.
Geldin İzzet'in yanında takıldın, sonra annenin evine geçtin, babanın evine. Orada belki pazar yerinde bir yere takılmıştır dediniz.
Anneme söyledim.
Sen sonra ne yaptın?
Yani o mahallede iki arkadaş daha var uğradım ama hatırlamıyorum şu an. Yani büyük bir ihtimalle Ramazan'ın yanına takıldım. Yani büyük bir ihtimalle hatırlamıyorum düzgün de.
Sonra sana mı ilk haber geldi, baban hala gelmedi diye?
Evet.
Annen mi aradı?
İkinciden sonra ben de gene annemgile gittim.
Hı.
Tekrar söyledi. Biraz bekledik. Baktık gene bir gelmedi, şey olmadı. Faysal da işten geldi. Faysal'a dedim sen karakola git, ben de Ferhat'ın yanına gittim. Çıktık aramaya. Yani artık emin olduk. Umutlarımızı kestik, gelmeyecek.
Çünkü bu kadar yaptığı bir şey olmadığı için artık yavaş yavaş şüphelenmeye başladınız.
Reşit, hiç şey yaptınız mı? Mesela bu çöp konteynerlarının döküldüğü çöp dökümü alanlarına hiç baktınız mı? Çünkü ortada çöplerden plastik veyahut da başkaca bir şey toplayan bir adam var. Çöp konteyneri var. Kaybolmasını gerektirecek hiçbir ortam da yok. Acaba konteynere mı düştü yanlışlıkla? Bilemeyiz ki.
Hocam yani biz bu mobeseler 20 gün sonra bildik o sokağa girdi aşağı yukarı.
Bilemeyiz ki.
Önceden bilmedik. Biz Mersin'in genelinde bir arama yaptık.
Ha, bu mobeselerden sonra buraya yöneldiniz.
Sadece İzzettin mobeseler sonra bir 15-20 gün arası haberimiz oldu. Yani geldi görüntüleri. İzzettin sadece bize dediği şu noktada gördüm. O nokta üzerinden böyle batıya doğru gittik.
Yani o sokağa gidip o kameradaki konteynere bakmak aklınızın ucundan dahi geçmemiştir.
Her tarafa aradık. Yok.
Çünkü bilmiyorsunuz.
Tabii canım. Tabii tabii.
Faysal, babanızın bir rahatsızlığı var mıydı?
Babanızın bu
Kalp, ne bileyim ben.
Konuşma rahatsızlığı hariç bir rahatsızlığı yoktu.
Ha.
bir de boyu posu nasıl, hani konteynere düştü deyince?
İriymiş.
Benim boyumda.
Reşit bir kalkar mısın?
Reşit gibiymiş hocam hani böyle.
Yok, düştü o, yani yapılı.
Yapılı.
Öyle
Annem diyor ki
Yani o biraz şöyle duruyordu
ufak tefek biri değil.
bulunmasını istiyoruz.
şeyden dolayı ama düzeldi mi benim boyumdadı.
Hani ne oldu? Onun sebebi ne oldu? Yani nasıl oldu?
Anneye bir mikrofon uzatalım. Onu bir söylesin, sonra tekrar bir çevirelim Muratçım.
نحن رقبتنا تراون طلع صار فيه أثر سببه مثلا ما بقى نعرف صار فيه أنكس راح.
Faysal'cığım.
Annem diyor bulunmasını istiyoruz. Hani ne oldu ona bilmiyoruz. Ne sebep oldu buna? Kim sebep oldu?
Yaşadığını düşünüyor mu anne?
Yukulun.
Yaşadığını düşünüyor musunuz?
ايش مفتكرشهم يعني بيعيش.
Yani tayyip mu tayyip
اي والله مو عارف ايش عارف، انجخ رب العالمين بيعرف، طيب مو طيب ايش عارف ابني، انجخ رب العالمين بيعرف.
Ne diyor ya Faysal, ne diyor annen?
هاي 3 أشهر.
Yani 3 aydı, 3 ay oldu diyor. Allah ancak Allahu Teala bilir yani ne durumda olduğunu.
Peki.
Bilemiyorum artık ne düşüneceğimi bilemiyorum diyor.